Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İman ve Küfür Muvazeneleri adındaki kitabına Lemalar adlı eserin 17. notası, lemasının 5. notasını alan Bediüzzaman Hazretleri, dinle alakası olmayan Batı felsefesinin ve medeniyetinin insanları nasıl perişan hale getirdiğini ve ama Kur'an medeniyetinin insanlara hem dünyada hem ahirette nasıl mutluluk getirdiğinin kıyaslamalarını yapıyordu. Kaldığımız yerden devam edelim. Senin karanlıklı dehan, Batı felsefesinin o karanlık dehası, nev-i beşerin gündüzünü geceye kalbetmiş, dönüştürmüş. Yalnız o sıkıntılı, zulümlü ve zulmetli karanlık geceyi ısındırmak için yalancı, muvakkat, geçici lambalarla tenvir ettin. O lambalar, o neon lambaları sürurla beşerin yüzüne tebessüm etmiyor, gülümsemiyorlar. Belki beşerin, insanlığın ağlanacak acı hallerindeki eblehane, ahmakça gülmesine o ışıklar müstehziyane alay ederek gülüp eğleniyor. Ehli dünyanın ahirete boş vermiş ve inanmayan insanların onların perişan hallerine, ahmakane gülmelerine o neon lambaları sanki onlarla alay ederek gülüyor gibi. Her bir zihayat, her canlı, senin şakirtlerin, yani felsefeden ders alan talebelerin nazarında zalimlerin hücumuna maruz miskin birer musibetzededirler. Dünya bir matemhane-i umumiyedir. Koskoca dünya genel bir yas evi gibidir. Dünyadaki sedalar, sesler, ölümlerden, elemlerden gelen maveralar, yani feryatlardır. Senden tam ders alan şakirdin, taleben bir firavun olur. Fakat en hasis, en aşağılık şeye ibadet eden ve menfaat gördüğü her şeyi kendine Rab telakki eden bir firavun zelildir. Aşağılık bir firavundur. Hem senin şakirdin, felsefenin talebeleri mütemerrittir, inatçıdır.
Fakat bir lezzeti için nihayet zilleti aşağılanmayı kabul eden miskin bir mütemerrittir. Hasis bir menfaat için şeytanın ayağını öper derecede alçaklık gösterir. Hem cebbardır, zalimdir. Fakat kalbinde bir noktayı isnat bulamadığı için, Allah inancı olmadığından zatında gayet aciz bir cebbar-ı hotfuruştur, kendini beğenmiş bir zalimdir. O şakirdin, şakir talebe demek malum, felsefenin talebesi, gaye himmeti, bütün çalışması, gayretinin gayesi, hevesat-ı nefsaniyi tatmin, nefsin aşağılık arzularını tatmin ve hamiyet ve fedakarlık perdesi altında kendi menfaat-ı nefsini arayan ve hırs ve gururunu teskin etmeye çalışan bir dessastır, hilebazdır. Nefsinden başka ciddi olarak hiçbir şeyi sevmiyor. Her şeyi nefsine feda ediyor. Felsefeden tam ders alan talebeleri işte böyle insanı insanlıktan çıkaran aşağılık zelil mahluklar haline getiriyor. Ama Kur'an'ın halis ve tam şakirdi ise, ihlaslı ve tam Kur'an talebeleri ise bir abdir, bir kuldur. Fakat azam mahlukata, Allah'ın yarattığı en büyük mahluklara karşı da ubudiyete tenezzül etmez ve cennet gibi en büyük ve azam bir menfaati gayi ubudiyet, ibadetin gayesi yapmaz, bir abdi azizdir. Yani onun için Kur'an'ın halis talebelerinden birisi olan malum Yunus Emre merhum demiş ki, cennet cennet dedikleri 3-5 saray ile 3-5 huri, isteyene versen onu bana seni gerek seni demiş. Yani cenneti küçümsemek için değil de, yani Allah'ın rızası yanında cennet, cennet sarayları ve hurileri ne ki bana Allah'ın rızası lazım demiş. İşte Kur'an talebelerini böyle ruhen yüceltiyor. Hem Kur'an talebeleri halim selimdir. Fakat Fatır Zülcelal'inden başkasına, Yüce Allah'tan başkasına izni ve emri olmadan tezelli tenezzül etmez bir halimi âli himmettir.
Hem fakirdir fakat onun Maliki Kerim'i Cenab-ı Hak ona ileride iddihar ettiği, hazırladığı mükafatla bir fakir-i müstağnidir. İnsanlara el avuç açmayan, istiğna gösteren bir talebedir. Hem zayıftır. Fakat kudreti nihayetsiz olan Seyyidinin, yani Cenab-ı Hakk'ın kuvvetine isnat eden, ona dayanan bir zayıf-i kavidir ki, Allah'a dayandığı için çok güçlü bir zayıftır ki, Kur'an hakiki bir şakirine, Kur'an gerçek bir talebesine cenneti ebedi dahi gaye maksat yaptırmadığı halde bu zail, fani, gelip geçici dünyayı ona gaye maksat hiç yapar mı? İşte iki şakirdin, yani felsefe talebesiyle Kur'an talebelerinin himmetlerinin ne derece birbirinden farklı olduğunu anla. Hem felsefe-i sakimenin şakirtleriyle, o hastalıklı felsefenin talebeleriyle, Kur'an hakimin tilmizlerinin, tilmizle talebe demek, Kur'an'ın talebelerinin hamiyetkarlık ve fedakarlıklarını bununla muvazene edebilirsiniz. Yani kıyaslayabilirsiniz. Şöyle ki, felsefenin şakirdi, felsefe talebeleri kendi nefsi için kardeşinden kaçar, onun aleyhinde dava açar. Kur'an'ın şakirdi ise semavat ve arzdaki umum salih ibadı, umum salih kulları kendine kardeş telakki ederek gayet samimi bir surette onlara dua eder ve saadetleriyle mes'ud oluyor ve ruhunda şiddetli bir alakayı onlara karşı hisseder ki duasında Allahümme gfir lil mümine vel müminat der. Allah'ım mümin erkek ve kadınları bağışla diye bütün inananları kendisine kardeş telakki ederek dua eder. Zaten Cenab-ı Hak bütün müminleri Kur'an-ı Azimüşşan'da kardeş ilan etmiş. Yani Hucurat Suresinde Hak Teala diyor ki muhakkak müminler ancak kardeştirler diyor. Siz de kardeşlerin arasını sulh edin. Ayetin devamı da öyle. Öyleyse inananlar birbirinin kardeşidir. Biz hatim duamızı yaparken ta Adem Aleyhisselam'a kadar Allah'a inanmış müminlerin tamamına okuduğumuz Kur'anların sevaplarını bağışlıyoruz. Yani asırlardan beri hiç görmediğimiz, tanımadığımız insanları madem ki Allah müminleri kardeş ilan etmiş deyip ölmüşlerimizin, ölmüş müminlerin kadın erkek hepsini duamıza dahil ediyoruz. Hem en büyük şey olan arş ve şemsi, arş-ı âlâ ve güneşi musahhar, hizmetkar bir memur ve kendi gibi bir abd, bir mahluk telakki eder. Yani Allah beni nasıl yaratmışsa ben onun mahlukuysam, güneş, arş, ay gibi bütün varlıklar dahi Allah'ın yarattığı mahluklardır diye telakki eder, kabul eder. Hem iki şakirdin felsefe ve Kur'an talebelerinin ulviyet ve inbisat ruhlarını bundan kıyas et ki, Kur'an kendi şakirtlerinin ruhuna öyle bir inbisat, genişlik ve ulviyet, yücelik verir ki 99 tanevi tesbihe bedel 99 Esma-i İlahi'nin cilvelerini gösteren 99 alemlerin zerratını, atomlarını birer tesbih taneleri olarak şakirtlerinin ellerine verir. Evratlarınızı bunun da okuyunuz der. İşte Kur'an'ın tilmizlerinden, yani Kur'an talebelerinden Şah-ı Geylani, Rufai, Şazeli gibi şakirtleri virtlerini okudukları vakit dinle. Bunlar büyük evliyalar, kutuplar. Onların evratlarını dinle. Bak, ellerinde silsile-i zerratı, kainatın bütün atomların sayısını, katarat adetlerini, yani dünyanın kuruluşundan kıyamete kadar Allah'ın semadan yağdırdığı ve yağdıracağı yağmur tanelerin sayılarını evratlarına vesile yapıyorlar. Mahlukatın adedi enfasını tutmuşlar. Yani yarattığın bütün canlı varlıkların alıp verdiği nefesler sayısınca sana hamd ederim, şükrederim, tesbih ederim diye böyle çok geniş ve ulvi bir tarzda evratlarını okuyorlar. Cenab-ı Hakk'ı zikir ve tesbih ediyorlar. İşte Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın mucizane terbiyesine bak ki nasıl edna basit bir kederle ve küçük bir gamla başı dönen, sersemleşen ve küçük bir mikroba mağlup olan bu küçük insan terbiye-i Kur'an ile, Kur'an terbiyesiyle ne kadar teali ediyor, ruhen yüceliyor.
Ve ne derece letaifi duyguları inbisat eder, genişler ki, koca dünya mevcudatını virdine tesbih olmakta kısa görüyor ve cenneti zikir ve virdine gaye olmakta az gördüğü halde kendi nefsini Cenab-ı Hakk'ın edna küçük bir mahlukunun üstünde tutmuyor. Nihayet izzet içinde nihayet tevazu, alçak gönüllülüğü cem ediyor, bir arada tutuyor. Felsefe şakirtlerinin, yani felsefeden ders alan talebelerin buna nispeten ne derece pest ve aşağı olduğunu kıyas edebilirsin. İşte felsefe-i sakimi Avrupa'yı, yani Avrupa'nın hastalıklı felsefesinin yek çeşm olan, yani tek gözlü olan, yani dünyayı gördüğü halde ahireti görmediği için tek gözlü olan dehasının yanlış gördüğü hakikatleri, iki cihana bakan gayb aşina, gaybı gören parlak iki gözüyle iki aleme nazar eden, beşer için, insanlık için iki saadete, hem dünya hem ahiret saadetine iki eliyle işaret eden Hüdayi Kur'an'ı, Kur'an'ın hidayeti der ki, ey insan, senin elinde bulunan nefis ve malın senin mülkün değil, belki sana emanettir. O emanetin hakik maliki her şeye kadir, her şeyi bilir bir Rahim-i Kerim'dir. Sahip olduğun her şeyin sahibi Allah'tan başkası değil, kerem ve rahmeti sonsuz olan Yüce Allah'tır. O senin yanındaki mülkünü senden satın almak istiyor. Ta senin için muhafaza etsin, zayi olmasın, elden kaçmasın. İleride mühim bir fiyat sana verecek. Sen muvazzaf, vazifeli bir ve memur bir askersin. Onun namıyla çalış ve hesabıyla amel et. Odur ki muhtaç olduğun şeyleri sana rızık olarak gönderiyor ve senin takatin, gücünün yetmediği şeylerden seni muhafaza eder. Senin şu hayatının gayesi, neticesi o Malik'in esmasına, Cenab-ı Hakk'ın binbir güzel isimlerine ve şuunatına, yani hallerine ve sıfatlarına bir mazhariyettir. Sana bir musibet geldiği vakitte inna lillah ve inna ileyhi raciun.
Hiç şüphesiz biz Allah'ın kullarıyız ve sonunda yine ona döneceğiz. Bakara suresi 156. ayet-i kerime. Yani ben malikimin hizmetindeyim ey musibet. Eğer onun izin ve rızasıyla geldinse merhaba, safa geldin. Çünkü elbette bir vakit ona döneceğiz ve onun huzuruna gideceğiz ve ona müstakız. Madem herhalde bir zaman bizi hayatın tekalifinden, yüklerinden azat edecektir. Haydi ey musibet, o terhis ve o azat etmek senin elinde olsun, razıyım. Eğer ecelim senin elindeyse, Allah seni vesile yapmışsa razıyım. Eğer benim emanet muhafazasında ve vazifeperverliğimi tecrübe sürecinde sana emir ve irade etmiş, fakat sana teslim olmaklığıma izin ve rızası olmazsa, benim takatim gücüm yettikçe emin olmayana malikimin emanetini teslim etmemdir. Yani mümin elbette başına bir musibet geldiği zaman, bir hastalık geldiği zaman hemen ona teslim olmaz. Doktora gider, tedavi olmak için elinden gelen her şeyi yapar. Bir trafik kazası geçirmişse yapılması gereken ne varsa hepsini yapar. Yani hayatını Allah'ın verdiği bir emanet olarak görür ve o emaneti korumaya çalışır. Ama o emaneti alınması hususunda bir musibet eğer vazifeli ise hoş geldi, safa geldi. Biz zaten Allah'ın kullarıyız. Sonunda yine ona döneceğiz diyerekten teslim olmasını da bilir Cenab-ı her bir mümin. İşte binden bir numune olarak dehai felsefenin, yani felsefenin, dinsiz felsefenin o deha derecesindeki zekasının ve hüdayi Kur'an'ın, Kur'an hidayetinin verdikleri derslerin derecelerine bak. Evet, iki tarafın hakikati hali sabıkan beyan edilen tarzda gidiyor. Yani işte dalalet ve dinsizlik yolu, işte iman ve hidayet yolu. Başından beri yapılan mukayeselerle ikisinin kıyaslaması böyle. Fakat hidayet ve dalalette insanların dereceleri mütefavittir, farklıdır. Gafletin mertebeleri de muhteliftir. Herkes her mertebede bu hakikati tamamıyla hissedemez. Çünkü gaflet hissi iptal ediyor. Ve bu zamanda öyle bir derecede iptal hissetmiş ki bu elim elemin acısını ehli medeniyet hissetmiyorlar. Ya Batı medeniyetinin fantazileri, eğlence mekanları, maddi imkanları o insanlara maalesef dünyanın faniliğini, gelip geçiciliğini, ansızın bu çok sevdiği dünyasından koparılıp götürüleceğini hiç düşünemiyor. Hatta düşünmek de istemiyor. Bırak böyle şeyleri diyor. Ölüm, ahiret, kabir benim rahatımı bozma diyor. Ben bunları düşünmeden hayatın zevklerini tatmaya çalışıyorum diyor. Onun için dans, tiyatro, caz, bar, pavyon, şu bu hayat böylece gaflet içerisinde gömülmüş vaziyette adamlar ahireti unutarak hayatlarını yaşamaya devam ediyorlar. Fakat hassasiyet-i ilmiyenin tezayüdüyle, yani ilmi hassasiyetin artmasıyla ve her günde 30 bin cenazeyi gösteren mevtin, ölümün ikazatıyla o gaflet perdesi parçalanıyor. Yani 1930'lu yıllarda yazdığı Bediüzzaman'ın bu dersi yazdığı zaman da hakikaten dünyada ortalama o günkü nüfusa göre 30 bin insan ölüyormuş ortalama. Şimdi ise 30 bin değil, 400-450 bin insan bu dünya misafirhanesi ölümünü terk ediyor. Ya bir de toplu ölümler var. Bakın 7 Ekim 2023'ten bu yana dünyanın gözleri önünde ekranlarda gösteriliyor. Zalim İsrailler tarafından 30 binden fazla insan, çoluk çocuk, kadın erkek, genç ihtiyar demeden onların öldüklerini ekranlardan gösteriyorlar. Yani Ukrayna-Rusya savaşında toplu ölümler ekranlardan gösteriliyor. Koronavirüste dünya genelinde 15 milyon insan dünyasını değiştirmiş, gitmiş bu alemden. Yani ölümün yanı başımızda olduğunu bu teknolojik imkanların gelişmesi sonucunda, hani göz görmezse gönül katlanır derler. Eskiden görmüyorduk. Fakat televizyonun çıkmasından sonra ki 1968'de ilk defa Türkiye'ye siyah beyaz ekranlı televizyon geldi. 1940'larda Batı'da bulundu, yayılmaya başladı. 68'de Türkiye'ye geldi. Ve bu camdan dünyayı seyrediyoruz ya. İnsanların Böyle toplu toplu ölümleri insanların gözleri önünde ölmesiyle dünyanın fani gelip geçici olduğunu herkes gözleriyle görüyor. Ya ve insanların da kafasına balyoz gibi iniyor ölüm gerçeği. Dünyanın fani olduğunu inanan inanmayan herkes gayet yakından görüp anlayabiliyor. Ecnebilerin tağutlarıyla, ecnebilerin putlarıyla ve fünun-u tabiyeleriyle, tabiatçılık fikrini aşılayan fenleriyle dalalete gidenlere, iman ve hidayet yolundan sapanlara ve onları körü körüne taklit edip ittiba edenlere, onlara uyanlara, dinsiz Avrupa'nın dinsiz felsefesine tabi olup dinsizcesine bir hayat yaşayanlara, uyanlara, yani Müslüman bir ülkede olup da ecnebilerin o yaşantılarına uyanlara binler nefrin ve teessüfler, onlara yazıklar olsun. Ey bu vatan gençleri, Frenkleri yani yabancıları, Batılıları taklide çalışmayınız. Aya yani acaba Avrupa'nın size ettikleri hadsiz zulüm ve adavetten, zulüm ve düşmanlıktan sonra hangi akıl ile onların sefahet, haram keyif ve eğlencelerine ve batıl efkarlarına, batıl inançsız fikirlerine ittiba edip emniyet ediyorsunuz? Batılılar şöyle, Batılılar böyle deyip onlara güvenerek onların yaşadığı hayat tarzını nasıl taklit ediyorsunuz? Yok, yok. Sefihane, aşağılıkça taklit edenler, Avrupalılar gibi, Amerikalılar gibi yaşamaya çalışanlar, dini, ibadetin, namazın, niyazın, orucunu boş verenler. İttiba değil, onlara uymak değil, belki şuursuz olarak onların safına iltihak edip kendi kendinizi ve kardeşlerinizi idam ediyorsunuz. Müslümanca bir hayat yerine onu terk ederek Batılıların yaşadığı gibi namazsız, abdestsiz, kitapsız, kıblesiz bu ülkede yaşayan insanlar tabi olmak değil, onların tarafına geçmiş oluyor. Onlar gibi yaşayanlar, onlar gibi düşünenler, onların safına iltihak etmiş olanlardır. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi aklıma geldi. Bunu söyleyince, Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani kim bir millete benzerse o da onlardandır diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Biz onlar gibi değil, insanca ve Müslümanca yaşamak istiyoruz. Bundan başka bir şey istemiyoruz vesselam. Agah olunuz ki, yani emin olunuz ki siz ahlaksızcasına ittiba ettikçe, Batılıları taklit ettikçe, onlar gibi düşünmeye, onlar gibi yaşamaya çalıştıkça hamiyet davasında yalancılık ediyorsunuz. Vatan millet Sakarya, sizin iddialarınız tamamen altı boş, içi boş. Yalan söylüyorsunuz. Hamiyet mamiyet yok sizde. Çünkü şu surette ittibanız, bu tarzda Batılıların berbat yaşam biçimini taklit etmeniz milliyetinize karşı bir istifaftır. Müslüman milletinin yaşam biçimini hafife almaktır ve millete bir istihzadır. Milletle alay etmekten başka bir şey anlamına gelmez sizin bu tarzınız diye Bediüzzaman Hazretleri özellikle gençlere hitaben bunu söylüyor. Şu Z kuşağı denilenler var ya, özellikle 2000 ve sonrası doğanlar, özellikle bunlar. Yani Batı hayranı, Batılılar gibi düşünen, Batılılar gibi yaşamaya çalışan, dinle, imanla, Kur'an'la alakasını kesenler. İşte sizin durumunuz maalesef bu anlattığımız tarz gibi oluyor. Aşağılık bir hayatı kendinize rehber yapmamalısınız diye Bediüzzaman Hazretleri onları uyandırıyor. Aklınızı başınıza alın. Mensubu olduğunuz Müslüman bir milletin Müslümanca inançlarına, dinlerine, yaşantılarına ayak uydurun. Batılılar yerine böyle yaşamayı tercih edin. Zaten Üstad Hazretleri'nin başka derslerinde ifade ettiği gibi çok önemli bir tespittir bu. Kesbi medeniyette diyor. Çünkü Batı toplumların medeniyeti toptan kötü değil ki, iyi tarafı da var. O zaman diyor Japonlar gibi yapmamız lazım. Onlar Avrupa'nın diyor sanayini, tekniğini, teknolojisini aldılar. Her milletin mayi bekası olan kendi örf, adet ve inançlarını bırakmadılar diyor. Tıpkı biz de Müslümanlar olarak Japonlar gibi olmalıyız. Avrupa'nın ilmini, fennini, sanayini, tekniğini, teknolojisini alalım. Çünkü ilim Müslümanın kaybettiği malıdır. Nerede bulursa alır demiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Alalım Ama kendi kimliğimizden de vazgeçmeden insanca ve Müslümanca yaşamaya devam edelim diye üstadımızın bu ifadeleri çok önemlidir. Millete ve özellikle gençliğe geleceğine ışık tutan bir projektör gibidir bu ifade ettiği tespitleri. Diyerek bu akşamki dersimizi burada tamamlamış olalım. Hedanallahu ve iyyakum ila sırat-ı müstakim. Allah bizi ve sizi sırat-ı müstakimde dosdoğru Kur'an yolunda muhafaza eylesin. Amin, amin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.